Merhaba arkadaşlar, en baştan serisi mutlak değerli denklemlere geldik ve sendeyiz şimdi soruları. Şimdi sevgili arkadaşlar, mutlak değerli denklem. Biz bütün konularımızda denklem nedir dediğimiz zaman ne diyorduk? İçinde eşitlik olan. Şimdi mutlak değerli denklem nedir dediğimiz zaman bir mutlak değer olacak ve karşısında da bir eşitlik olacak. Yani mutlak değer ve bir eşitlik varsa biz buna mutlak değerli denklem diyoruz. Bakın ifade basit, çok zor değil. Konu anlatımını vermiştim bu soruyu. Şimdi bu soru değil, önce bu soruları çözelim. Arkasından o birinci soruyu çözeceğim. Şimdi ikinci soruda bir denklemi nasıl çözeceğiz? Önce bir not yazalım. Yine klasik olsun arkadaşlar. Bir hatırlatma yapalım. Mutlak değerli denklemlerde ana kural basit. Şimdi benim x'im var. Karşıda da bir a sayım var. Şimdi mutlak değerli denklemde amacımız bizim denklemde x'i yalnız bırakmak. Yani bilinmeyeni yalnız bırakmak. Evet ama şuna dikkat et. Burada mutlak değer var. Sen önce mutlağı açacaksın, sonra x'i yalnız bırakacaksın. Peki biz mutlağı nasıl açıyoruz? Bir belirgin bir şey verilmemiş hocam. X'in şu aralıktır, negatiftir, pozitiftir vermez sana. O zaman diyeceğim ki benim iki şansım var. Ne diyeceğim? Burası ya pozitiftir ya da negatiftir arkadaşlar. İçi. Eğer içi pozitifse ne diye çıkar? Düşünüyorum. İçi pozitif bir sayının aynen çıkar. O zaman gördüğümü yazıyorum. A. Peki içi negatifse nasıl çıkar? O zaman tersi çıkar. A artı x eksi x çıkar eşittir A. Benim amacım x'i yalnız bırakmak değil mi? Evet. Hocam zaten burada yalnız bir sıkıntı yok. Tamam. Ama burada eksi x var. O zaman eksi her tarafı eksiyle çarparsam x eşittir eksi a. O zaman benim çözüm kümem bu olmuş oluyor mu? Evet. O zaman ben şunları hiç kullanmadan, yani şu ifadeyi hiç kullanmadan mutlak değerli denklemdeki mutlağı çıkartırken şöyle bir cümle kullansam, yazın lütfen bunu. Yazın. Ben yazmayacağım, siz yazın. Bir mutlak değerli ifadede eşitlik varsa biz buna mutlak değerli denklem diyoruz. Bu tamam. Şimdi geldim ikinci. Dikkatli dinle bakın. Bu çok çok önemli. Birçok öğrenci bunu karıştırıyor. Ya çok basit. Söylüyorum, notunu alın arkadaşlar. Mutlak değer yalnız başına ve karşıda bir sayı varsa, evet, yalnız başına bakın. Mutlak değer yalnız başına ve karşıda bir sayı var. Harf var, fark etmiyor. Bir şey varsa. Bir aynısını yaz. X eşittir A. 2, karşının tersini yaz. Yani mutlağın içiyle uğraşma. Direkt götür karşının tersini yaz. Sen mutlağın içini de negatif alsan sonuçta döneceksin tekrar orayı pozitif yapmak için. O yüzden ben diyorum ki mutlak değerli denklemlerde bir aynen yaz, bir de karşı tarafın eksilisini yaz. Hemen gelelim sorumuza. Bakın mutlak değer 2x eksi 3 eşittir 9.
9 dedik, 0 yazdık. Hocam ne oluyor? 9'u yaz. Şimdi bak ne yapıyorum? Bir aynısını yaz. Yazalım aynısını. Hiçbir şey değiştirmiyorum. Aynen yazıyorum. 2x eksi 3 eşittir 9. Niye aynısını yazdım? İçi pozitif olacağını düşündüğüm için. 2. Karşının eksisini al. Mutlağın içiyle uğraşma. O zaman 2x eksi 3 eşittir eksi 9. Bitti. Şimdi amaç ne? Artık mutlaktan çıktı, denklem çözmeye girdi. Hocam bu karşıda ne olursa olsun hep böyle mi? Evet, hep öyle. Her zaman karşının eksisini alın. Şimdi devam ediyorum. X'i yalnız bırakacağım. Eksi 3'ü karşıya attım. 2x 9 artı 3. 2x 12. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Çünkü tek bir amacım var. X'i yalnız bırakmak. X eşittir 6. Yalnız bıraktım ve bitti. Hemen diğerine geçiyorum. 2x eksi 3'ü karşıya at. Eksi 9 artı 3. 2x eksi 6. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Bunlar da yine birbirini götürdü. X eşittir ne kaldı arkadaşlar? Eksi 6 bölü 2'den eksi 3. Yalnız mı? Yalnız. O zaman benim çözüm kümem nedir diye sorduğumda açıyorum parantezi. Bir tanesi eksi 3, bir tanesi de artı 6. Seçeneklerde var mı? Evet var, Bursa seçeneği. Bakın mantık basit. Karşının bir aynısını al, bir de tersini al. Geldim diğer bir soruya. Ama mutlak yalnız kalacak. Burada yalnız değil. Ama bir bakıyorum bir önceki videoda öğrenmiştik ki 3 çarpı mutlak x. Ben bunu ne diye yazarım? 3 çarpı mutlak x. Devam et artı 4 tane mutlak x. Devam edelim. Eksi 2 tane mutlak x. Kaç eşit? 35 eşit. Ben bunları toplayarak tek mutlağa çevirebilirim. 3 tane, 4 tane daha 7 tane. 2 tane de çıkart. Hatta şöyle yapalım. 7 tane mutlak x topladım. Eksi 2 tane mutlak x çıkartıyorum. 35. Şimdi burası ne oldu? 5 tane mutlak x oldu. 7'den 2 çıktı. 5 tane mutlak x eşittir 35 oldu. Şunu düzgün yazmak istiyorum. Bir daha yazalım. Şimdi böyle karışık olursa karışıyor. 7'den 2 çıktı. 5 tane mutlak x eşittir 35'e. Şimdi mutlağı yalnız bırakacağım. Her tarafı 5'e bölüyorum. Niye yalnız bırakıyorum? Çünkü açmam için arkadaşlar. 7'yi 5'e böldüğüm zaman bakın mutlak x eşittir 35 bölü 5 7. Mutlak yalnız. Buraya geldim. Mutlak x, şuradan mavi yazalım artık. Mutlak x neye eşit arkadaşlar? 7'ye. Şimdi uygulayabilirsin denklem kuralını. Neydi denklem kuralı? Karşının bir aynısını al. Karşının bir tersini al. X yalnız mı? Yalnız. O zaman çözüm kümem benim bitmiş oldu. Nedir çözüm kümem? Eksi 7 ile 7 değerleri bu denklemi sağlar. O da nedir? Bursa seçeneğidir. Geldik dördüncü soruya arkadaşlar. O yine yalnız değil. Ama yalnız olmak zorunda. Ne yapacağım? Bakıyorum. 4x eksi 12, 3x eksi 9, x eksi 3. Sanki bunlar birbirinin katı. Ben şunu şöyle yazsam arkadaşlar. 4 parantezini alsam ne çıktı burada? X eksi 3.
Artı. 3 parantezini alsam ne çıktı? X eksi 3. Aa ne kadar güzel. Bu da x eksi 3. Hocam bu 4'ü dışarıya alabilirim. 4 tane x eksi 3 mutlak. Bu 3'ü de dışarıya alabilirim. 3 tane mutlak x eksi 3 eksi mutlak x eksi 3. Bu ifade niye eşit arkadaşlar? Bu 18 eşit. O zaman ifademiz 18 eşit. 4 tane 3 tane daha 7 tane mutlak x eksi 3 eksi x eksi 3 mutlak eşittir 18. 7'den bir tane çıktı. 6 tane mutlak x eksi 3 eşittir 18. Her tarafı 6'ya bölüyorum ve mutlak x eksi 3 eşittir 18 bölü 6'dan 3. Bakın soruya hala geçmedim. Mutlağı yalnız bıraktım. Şimdi denklemi çözeceğim. Mutlak x eksi 3 neye eşit? 3'e. Kuralım neydi? Basit. 1. Aynen yaz. Hiçbir şey değiştirme. 2. Karşının eksilisini al. Eksi 3. Eksi 3'ü karşıya at. X eşittir 6. Eksi 3'ü karşıya at. X eşittir 0. O zaman benim çözüm kümem 0'a 6 olacak. Yani Bursa seçeneği. Geldik 5. soruya arkadaşlar. Denklemin sağlayan en küçük x değeri nedir? İç içe mutlak var. Olsun iç içe. Biz özelliklerde iç içe olunca en içten başlayıp dışa doğru gidiyorduk. Ama burada duvarları yıkacağım artık. O yüzden en dıştan başlıyorum. O zaman diyorum ki en dıştaki mutlak değerim benim bu. X eksi 2 eksi 5. Bakın en dıştaki kırmızıyla gösterelim bu. Bu neye eşit arkadaşlar? 10'a eşit. Şimdi bir kuralım var. Bir aynısını yaz, bir de karşının tersini al. O zaman yazıyorum bakın. Mutlak x eksi 2 eksi 5 eşittir 10. Mutlak x eksi 2 eksi 5 eşittir eksi 10. Eksi 5'i karşıya at. Mutlak x eksi 2 eşittir 15. Mutlak x eksi 2 eşittir eksi 5. Şimdi birinci mutlağı çözdüm. Şimdi ikinciye geçeceğim. Onu da açmak zorundayım. Mutlak yalnız. Şimdi şuraya dikkat edin arkadaşlar. Mutlak değer hiçbir zaman negatif olur mu? Olmaz. O yüzden burada çözüm kümesi boş kümedir arkadaşlar. Çünkü eksi 5 diye bir mutlak çıkmaz. O zaman buraya geliyorum. Bunu da çözmem lazım ama yine mutlak var. Yalnız o zaman direkt kuralı uyguluyorum. Bakın olayı basite algılayın. Mutlak yalnız kalacak. Bir aynısını al. Karşının bir de eksisini al. Olay bu. O zaman mutlak yalnız mı? Yalnız. Karşının bir aynısını alıyorum. X eksi 2 eşittir 15. Bir de karşının eksilisini alıyorum. Eksi 15.
Eksi 2 karşıya at, x eşittir 17. Eksi 2 karşıya at, x eşittir eksi 2, eksi 15 daha eksi 13. Çünkü artı 2 diye geçer eksi 13. O zaman çözüm kümem benim 2 elemanlı 17 eksi 13. Benden en küçüğünü soruyor. En küçüğü de eksi 13'tür. Adana seçeneğidir arkadaşlar. Bazen arkadaşlarımız şunu çözüyorlar. Diyorlar ki hocam diyor bunun da aynısını yapsak olmaz arkadaşlar. Bir mutlak hiçbir zaman negatif çıkmaz. İşte binanın boyu kaç metre? Eksi 30 metre diyemem. Bazen diyor ya hocam ama zeminde eksiye doğru inerse işte uzunluk olarak ölçtüğünüz zaman metreyi aşağıya da inse negatif olmaz arkadaşlar. Uzunluk pozitif olur. Hemen bakıyorum. Karşıda bu sefer x'li var. Hiç önemli değil. Yine aynı kuralı kullanıyorsun ama şöyle bir notu yazıyoruz. Hemen yazın, söylüyorum. Karşıda sayı yerine harf, yani o değişkene bağlı değişken varsa harften kastım bu. Mutlağın içinde x var, karşıda da x var. Mutlağın içinde AB var, karşıda da AB var. Mutlağın içinde M var, karşıda da M var. Yani değişken varsa sonuç yerine yazılır. Sadece sağlayan alınır. Sağlayan alınır. Ne zaman anlayacağım hocam ben bunu sonucu yerine yazacağım? Karşıda bilinmeyen varsa normal mutlak değer gibi çöz ama sonuca direkt çözüm kümesi deme, deneyeceksin. Hemen bakalım, yazıyorum. 3x eksi 2 eşittir x artı 10. Kuralımı uyguluyorum. Basit kural. Bir aynısını yaz karşının. X artı 10. 2 karşının tersini yaz. Bakın hep karşının. Eksi x eksi 10. O zaman şu denklemi çözmeye devam ediyorum. Bu tarafa attım. 3x eksi x. 2'yi karşıya attım. 10 artı 2. 2x eşittir 12. Her tarafı 2'ye bölüyorum arkadaşlar. Bu bunu götürdü. X eşittir 6. Bu cepte. Şimdi diğerini çözüyorum. Şöyle ayırıyorum. 3x eksi 2. Eksi x'i karşıya atıyorum. Artı x diye geçer. Eksi 2'yi karşıya atıyorum. Eksi 10 artı 2 diye geçer. 3x x 4x. Eksi 10 artı 2 eksi 8. Her tarafı 4'e bölüyorum. X eşittir eksi 2. Şimdi çözüm kümem eksi 2 ile 6 diyemem. Denemek zorundayım. Niye? Karşıda x bilinmeyen var. Şimdi 6'yı yazdığım zaman 3 kere 6 18. 2 çıkar 16. Mutlak 16. 6'yı karşıya yaz. 6 artı 10. 6 artı 10 16. Bu sağladı. Bir de eksi 2'yi deneyeceğim. 3 tane eksi 2 eksi 6 eksi 2. Eksi 2'yi koydum. Eksi 2 artı 10. Burası arkadaşlar mutlak eksi 8 çıktı. Karşıda 8 çıktı. Bu da sağladı. Her ikisi de sağladığı için cevabım eksi 2'ye 10. Şimdi hocam ne zaman sağlamaz? Mesela bir örnek vereyim, bilgi vereyim. Mesela siz dediniz ki x artı 4 dediniz.
Köklerden birini 2 buldunuz. Yani çözüm kümesinden biri 2. Bir de eksi 7 buldunuz. Şimdi siz buraya 2 koyduğunuz zaman işte atıyorum burası 4 artı 2 6 çıktı. Bunu sağlar. İçerisi de 6 çıkıyor. Ama eksi 7 koyduğunuz zaman bakın arkadaşlar burası ne çıkıyor? Eksi 3 çıkıyor. Bir mutlak eksi 3 çıkmayacağı için bunu alamazsınız arkadaşlar. Sadece pozitifler alırsınız. Buna dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, geldik 7. soruya. Mutlak değer 3x eksi 15 eşittir 21 denklemini sağlayan x değerleri toplamını soruyor. Şimdi yani bana şunu söylüyor. Diyor ki sen bunu çöz, o çözüm kümesinin elemanlarını topla. Yapalım o zaman. Hemen yazıyorum. 3x eksi 15 eşittir 21. Kuralı neydi? Bir aynısını al, bir de karşının tersini al. 3x eksi 15 eşittir 21. 3x eksi 15 eşittir eksi 21. Karşıya atıyorum. X'i yalnız bırakacağım. 3x eşittir 21 artı 15. 3x eşittir 21 15 ne yapar? 36. 36. Her tarafı 3'e bölüyorum arkadaşlar. Çünkü x'i bulmam lazım. Tak tak gitti. X eşittir 12. Bu tamam. Şimdi hemen yana geçiyorum. Şöyle bir ayıralım. Hatta kırmızıyla ayıralım. Niye öyle ayırıyorum? 3x eksi 21 eksi 15'i karşıya attım. Artı 15. 3x eksi 21'den artı 15 ne yapar? Eksi 6. Her tarafı 2'ye böl. 2'ye niye bölüyorum? 3'e bölecektim. Çok pardon. Elim ayağıma dolaştı. Soruyu böyle çözemeyince karışıyor. 3'e böldü. Şimdi oldu. X eşittir eksi 2. Daha doğrusu bu tarz sorulara ben böyle uğraşmıyorum. Direkt cevabı söylüyorum. Hemen bakalım. X'in biri 12, biri eksi 2. O zaman arkadaşlar benden toplamını istediği için 12 artı eksi 2. Cevap ne oldu? 10 oldu. Doğru cevabımız Ceyhan. Şimdi sevgili gençler bu birinci yol. Birinci yol. Bir de bunun ikinci yolu var. Lütfen notunuzu alın. Not. Mutlak değerli denklemi sağlayan değerlerin toplamı istenirse bakın toplamı istenirse hani dedik ya en küçük yapan bir değer vardı. Nereydi en küçük yapan? Mutlağın içerisini sıfır yapan. Toplamı istenirse mutlak değerin içini sıfır yapan, içini sıfır yapan değerin iki katıdır. Şimdi onu da açıklayacağım. Niye iki katıdır? İki katıdır.
Şimdi aslında çok karışık değil. Çok mantıklı. Şimdi hemen bir cevabı verelim. Mutlak değerin sadece mutlağın içini. Mutlak değerin içini 0 yapan sayıyı buluyorum. 3x eşittir 15. 0 eşitledim. Her tarafı 3'e böldüm. X eşittir 5. Bu değil, bunun 2 katını alacağım. 2 katı 10'dur. Cevabımız budur arkadaşlar. Bakın 10'dur. Şimdi sorun mantığı bu ama <clears throat> hocam niye böyle oluyor? Şundan dolayı böyle oluyor. Arkadaşlar siz bunun bir aynısını alıyorsunuz değil mi? 21. Bir de ne yapıyorsunuz? Tersini alıyorsunuz. Eksi 15 karşı eksi 21. Şimdi bakın. Şu eksi 15'i karşıya attım. 3x 21 artı 15. Bunu da karşıya attım. 3x eksi 21 artı 15. Buraya kadar tamam. Sonra her tarafı 3'e böldüm. X bölmüyorum ama bakın toplamıyorum. Bir şeyi göstermek için. 21 artı 15 her birini 3'e böldüm. Burada da aynı şekilde her birini 3'e böldüm. Eksi 21 bölü 3 artı 15 bölü 3. Ve benden bu değerleri topla diyor. Şimdi benden bu değerleri topla dediğinde karşının her zaman bir artısı bir eksisi olduğu için birbirini götürür. O yüzden arkadaşlar bu tarz sorularda denklemin toplamını sağlayan değerleri bizden istenirse karşının bir önemi yoktur. Karşıyı görme, içini sıfır yapan sayı kim? 5. Bunun iki katını al. Denemelerde bazen şöyle sorular gelir karşınıza. Mesela örnek vereyim. 2x eksi 6 eşittir 142 faktöriyel artı 17'nin karesi. Denklemini sağlayan değerler toplamı nedir? Şimdi sen bunları mı açacaksın? Hayır. Ne diyeceksin? Ya bunların bir önemi yok. Niye önemi yok? Ben bu denklemi yazarken bir aynısını alacağım. Bir de bunun eksilisini alacağım. Aynısıyla eksilisi birbirini götürecek toplarken. Bakın sadece toplamını isterse bu kuralı kullanıyoruz. O yüzden burayı sıfır yapan sayı kaç? 2x eksi 6, 2x eşittir 6, x eşittir 3. X 3 olduğuna göre bunu sağlayan değer 2 katı. Niye 2 katını alıyorum? Bak bir bunun için alıyorum, bir de bunun için alıyorum. Bir eksilisi bir artısı için. Bir eksili için 3 gelecek, artısı için 3 gelecek. Toplamı 6'dır. Umarım demek istediğim anlaşılmıştır. Anlaşılmadıysa bu konunun konu anlatım videosu bir üstte arkadaşlar. Oraya tekrardan bir bakalım. Evet arkadaşlar, cevabı 10 bulduk. Kısa yolunu da öğrendik ve şu son bir tane sendeyiz. Şimdi verdiğim soruda artık sorusu çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Hemen ne yapıyoruz? Birinci sorudan tekrardan bir bunu size ödev olarak vermiştim. Mutlak değer x eksi 1 eksi 3 mutlak değer eşittir 9. Denklemini sağlayan en büyük x değeri nedir? Kuralımız neydi? Önce hemen bir açalım arkadaşlar. X eksi 1. Hatta şöyle yapalım.
İki mutlak var ya, bunları ayrı ayrı göstereyim. Mutlak değer içeridekini mavi yazalım. X eksi 1 eksi 3 mutlak değer eşittir 9. Önce kırmızı mutlağı alacağız en dıştan. Kuralımız neydi? Bir aynısını al. X eksi 1 eksi 3 eşittir 9. Bir de karşının eksilisini al. X eksi 1 eksi 3 eşittir eksi 9. Şimdi eksi 3'ü karşıya attım. Mutlak x eksi 1 eksi 3 karşıya artı 3 diye geçti. 12. Eksi 3'ü karşıya attım. Mutlak x eksi 1 karşıya attım. Eksi 3 artı 9 ne yaptı arkadaşlar? Eksi 6 yaptı. Şimdi bakın x eksi 1 bir mutlak negatif olamaz. O yüzden burada çözüm kümesi boş kümedir. Bunu almıyorum. Çünkü negatif olamaz. Pozitif olsaydı alacaktım. Şimdi ikinciye geldim. Mutlak x eksi 1. Şu bir düzgün yazalım. Şunlar 1. Mutlak x eksi 1 niye eşit? 12 eşit. O halde diyeceğim ki bunun da iki çözümü var. 1. Mutlağın karşısını bir aynen al. Karşının bir de tersini al. X eksi 1 eşittir eksi 12. Buradan karşıya attım. X 12 artı 1 geçti. 13 oldu. Bir tane çözüm kümem bu 13. Karşıya attım. Eksi 1 karşıya artı 1 geçti. Eksi 11 oldu. Diğer çözüm kümem de eksi 11. Burada da çözüm kümem yok. Benden x'in ne istiyor? En büyük değerini istiyor. En büyük değeri kaçtır arkadaşlar? 13'tür. Evet sevgili arkadaşlar. Böylelikle bu konunun da sonuna gelmiş olduk. Unutmayalım arkadaşlar, en sonda yani 7. soruda verdiğim özellik mutlak değerin toplamını sağlayan, eğer bir sıkıntı yaşarsanız arkadaşlar bu videonun hemen üstünde konu anlatımlar, orada da bunlardan bahsettik arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.